Ateş yok dedi ya. Ateş yok dedi. Cehennemde ateş yok dedi. Cehennemde ateş yok dedi. Bu kabir azabı ya, bunları anlatıyoruz anlatıyoruz hep de. Ona anlatmıyorum ha. Size anlatıyorum. Onun anlamayacağını biliyorum. Çünkü onun kapasitesi belli. O sadece bu kapasiteyi hur- şeylerle, hurafelerle, uydurmalarla doldurmuş. Bize diyor ki siz uydurma din yaşıyorsunuz diyor. Aslında uyduran o. Biz peygambere ve peygamberin yolundan gidenlerin anlayışına uyuyoruz. Kim o? Ben İmam-ı Azam'ın yolundayım. Şafiler İmam Şafii'nin ateş yok ya Kur'an şeyde, cehennemde ateş yok dedi ya. Ya Kur'an'ın bir kelimesini bile inkar etmek küfürdür ya. Şimdi biz ehli kıbleye sövmeyin dedi diye peygamberimiz kimseye kafir demiyoruz. Yani namaz kılan, alnını secdeye koyan hiç kimseye sen kafirsin demiyoruz. Bizim itikadımızda şu var. Bu yanlışı yapan kafir olur deriz. Sen oldun demeyiz. İhtimalleri göz önünde bulundurarak. Şimdi bu ayeti hiç okumadı mı? Halbuki meal de yazdı bu ha. Bak ortalık can pazarı. İslam dinini haşat etmeye çalışıyorlar. Seni beni öldürseler, parçalasalar bu kadar önemli değil. Ayetleri parçalamaya başladılar. Bu tayfa var ya, bu kafa. Önce mezheplerle uğraştı, sonra hadis-i şeriflerle uğraştı. Şimdi ayetleri tahrif ediyorlar ya. Allah aşkına gözünüzü açın ya. Bu Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındırlar ve onların yavrucukları. Bir de yavrucukları da var onların. Bunlar İslam dinini bozmakla uğraşıyorlar. Ayetleri bozuyorlar. Neymiş efendim? Cehennemde azap, ateş yokmuş. İnnellezîne keferû. O kafirler var ya, o kafirler Allah'ı inkar edenler. Bi ayatine. O ayetlerimizi inkar eden kafirler var ya, sevfe yuslihim nara. Çok yakında ateşe sokacağız. Nar ateş demek değil mi ya? Bunu sokaktaki çocuk bile biliyor. Arapça bilmene gerek yok. Nar demek ateş. Narında yandım diyor. Şiirler okuyoruz. Nar Arapçada ateş demek. Ateş. Ateş. Bak ne diyor? Yuslihim nara. Çok yakında onları sokacağım ateşe diyor. Buna sen bu ayeti nasıl inkar edersin ya? Geçtik. Bir tane ayet inkar etmiyorlar ki. Lehum min fevkihim zulelun minen nar. Allah Allah. Allah Allah. Onların üstlerinde ateşten bir gölge olur diyor. Cehennemlikleri anlatıyor. Cehennemde diyor onların diyor üstlerinde ateşten bir gömlek olur, gölgelik olur. Ve min tahtihim zulel. Ve altlarında da diyor ateşte ateşin gölgesi olur. Olmadı. Bunu da, bunu da okumamış. Bunu da okumamış. Başka bir sure, başka bir ayet. İnnellezîne keferû. O kafirler var ya, min ehlil kitap. O ehli kitaptan olan, Hristiyan ve Yahudilerden olan kafirler var ya, vel müşrikin ve putperestler. Putperestler, puta tapanlar. Puta tapanlar. Bugün de puta tapanlar yok mu putperestler? Dolu. Hindistan'da var, Japonya'da var, Türkiye'de var. Putperest bizde de var. Ne diyor bak?
O müşrikler, o ehli kitaptan olan cehennemlikler neredeymiş? Fi nâri cehenneme. Cehennem ateşindeymiş. Ayet bu. Fi nâri cehenneme. Arapça bilmene gerek yok. İkisi de bildiğin kelime. Cehennemi bildin mi? Narı bildin mi? Fi nâri cehenneme diyor. Cehennem ateşinde. Ya deyin bize, deyin, çıkın deyin ki bizim hizmet ettiğimiz yer başka deyin. Adam gibi deyin. Ama ne olur bana hoca kılığına girip de şu dini tahrif etmeyi bırakın. Değil bir tane mahkeme, on bin tane mahkeme açsanız, on bin tane ceza verdirseniz ben bu dini savunmaktan, sizin gibi müsteşrik artıklarının ya kustuğu zehirleri temizlemekten asla geri durmayacağım. İsim de veriyorum bak. Eskiden bana diyorlardı ki aman isim verme, mahkeme açarlar. Aman evde bu kadar dosya oldu benim. Okumaktan yoruluyorum. Olsun. Ama senin ifrazatını ben bu Müslümanların kulaklarından, kalplerinden temizlemekle mükellefim. Sen çıkıp da Kur'an ayetleriyle oynamaya başladıysan hesabın ortaya çıkıyor artık, gerçek yüzün. Bunlara sakın aldanmayın. Her sakallıyı baban deden sanma demiş atalarımız. Ahir zamanda yaşıyor. Ahir zamanın göbeğinde yaşıyoruz. Ortalık puslu, şeytan bile hacı kıyafetiyle geziyor aramızda. Sakın. Allah bunların şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Daha çok var. Dedi ki Ayasofya'yı cami yapmanız Kur'an'a aykırıdır dedi. Saymakla bitiremiyorum pisliklerini. Ömrüm oldukça da sayacağım. Allah şerlerinden hepimizi, çocuklarımızı, gelecek neslimizi muhafaza eylesin. Bu topraklarda bu ehli bidata, bu hadis düşmanlarına, bu Kur'an düşmanlarına, bu müsteşrik artıklarına Allah fırsat vermesin. Amin. El Fatiha.